Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık Burcu ayına doğanları için ve yükselen balık için Haziran ayı ilgili tarot açılımı yapıyoruz. Evet, detaylı bir açılım yapacağım. Bakalım Balık Burcu Haziran ayı neler bekliyor, nasıl geçecek? Önemli olaylar ne olacak? Evet sevgili Balık Burcu, e, sevgili Balık Burcu, hemen açılım yapmaya başlıyorum. Evet, biraz değişik açılım yapacağım. bir, iki, Balık burcu niyetine üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, bir de ana konumuzu, ana hedefimize bir seçelim. Bir tane kart başka bir destede. Evet, ana konumuz, ana hedefimiz Haziran ayı Balık burcu ne olacak? Evet, bakar mısınız? Süper. İmparator kartı çıktı. Demek ki bazen hayatınızdaki kaoslarınız varsa hayatınıza diyor ki düzene sokacaksınız. E, e, ve hedefinize ulaşmak için bir şansı olacak. Hedefiniz neyse arkadaşlar şansı olacak ama bunu için disiplinli olmanız lazım, kurallı olmanız lazım, kuralla bağımlı olmanız lazım ve e, e, ira, nasıl diyeyim, net olmanız lazım. Tam ne istediğini, tam ne istediğini bilirsiniz, hedefinizi düz koyarsınız ve o hedefiniz için ilerlersiniz. Bunu bilin ki başaracaksınız ve bu çok güzel kart. Ayrıca bu kart bize Koç burcuları temsil ediyor. Bunu söyleyeyim. Bazı e, hedeflerinize Haziran ayında ulaşmak için bir şansınız olacak. Bu şu an yapacağımız aç, e, açılım buna ilgili demek ki bir şey söyleyecek. Ve e, hayatınızda hayatınızdaki elinize almanız lazım. Bazı e, bir sistem kurmanız lazım. Belki gereksiz şeyler artık hayatında atmalısınız. Çünkü bu e, kartımız diyor ki evet, hayatınızı kontrol edin, elinizde tutun e, e, ve hayatınız için yeni bir düzen kurun diyor. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. E, etrafında insanlarda, ilişkilerde nasıl olacak sizin? Evet, yakın insanlarda olabilir. Bu iki kart bize diyor ki Evet, görüyorum etrafında insanlar size çok zorluk veriyor, size çok sorun yaratıyorlar. Ya da bu insanlardan sürekli bir, o insanlarla sürekli bir sorunlarla uğraşma, uğraşmak e, zorunda kalıyorsunuz. Evet, zor bir ilişki, insan etrafınızda zor bir ilişkiniz var ya da etrafındaki insanlar ya da nasıl diyeyim kötü şöhret, şöhretli insanlar bu ya da iyi iyi olmayan bir insanlar, iyi, iyi olmayan bir çevreniz olabilir. Ben görüyorum sanki bu insanlarda artık ilişki koparacaksınız, görüyor musunuz? Bunu, bu size zorluk veren, size sıkıntı sokan insanlarda artık ilişkiyle koparacaksınız. Çünkü çok yoruldunuz. Artık bunlarda, bu soruna, bu insanlarda ne görmek istemiyorsun, ne iletişim kurmak istiyorsun. Artık kendinizi dinlemeye karar verdiniz. Biraz uzaklaştırmaya karar verdiniz bu insanlardan. Demek ki böyle böyle Haziran ayı böyle bir gerçekleşme ihtimaliniz var. Kötü olma, kötü niyetli, ne bileyim ya kötü insanlardan uzaklaşacaksınız. Kötü çevrede uzaklaşacaksınız arkadaşlar. Evet, Balık burcu özel hayatınızla ilgili. Evet, süper kart. Özel hayatınızla ilgili güzel bir kart çıktı. Evet. E, bu kart diyor ki bize, bu kart, bu iki kart bize diyor ki evet eşinizde, sevgilinizde bir sorunları vardıysa, evet vardı mutlaka. Bu kart diyor ki evet artık ilişkinize bir yeni seviye geçiyor ve artık bir şey, bir konudan uzlaşacaksınız. Bakar mısın? İki kişi bir şey kutluyorlar. Bir anlaşmazlık yaptı. Demek ki bir eşinizle, sevgilinizle bir e, orta yolu bulacaksınız. E, bir anlaşmazlığını çözeceksiniz. Ve iki kişi memnun bundan olacak. Ayrıca bu iki kartımız diyor ki özel hayatınızla ilgili çok tutkulu, çok e, fiziksel çekim olacak. Çok ne diyeyim, hmm, cinsellik yüksek bir e, yüks, yüksek bir cinsellikte bahsediyor bu kartlarda. Evet, bu ilişki çok fazla tutkuya bağlı, birbirinize çok fazla e, görmek istiyorsunuz, birbirine ba- bağımlı var. Evet, birbirinize çok fazla yüksek enerji alacaksınız. Evet, uyumlu bir ilişkiniz olacak. Ee, kötü bu kart, evet çok yüksek bir fiziksel gücü ihtiyacı olsa bu kişi de karşı partnerinizde, ama bu da iki kişi e, memnun sanki iki e, her şeyi e, aranızdaki geçen iletişimde, ilişkilerde iki kişi memnun olacak. İki kişi davranışlardan, koşullardan memnun olacak. Evet, e, ilişki olmayanlar kişi, evet bu da demek ki diyor belki bir ikinci, bir yeni bir kişiyle tanışacaksınız. Mesela bekar olanlar için. Ve bu ilişki çok fazla bir tutkuyu e, bağlı olacak. Belki bir kişiyle tanışacaksınız ve çok hoşlanacaksınız. Çok hoşuna gidecek size bu kişi. Ve devam ediyoruz. Biz para konusunda finansal meselelere geçiyoruz. Evet, Balık burcu Haziran ayı beklemede bir anda, beklemede bir yerde bir güzel haberler gelecek. Bak, para konusunda beklemediği anda, beklemediği yerde ani bir, güzel bir teklifler olacak. Çok, bak bu teklifler çok karlı. Bu arkandaki, arkamızdaki kart söyle, bu teklif alakalı söylüyor. Gerçekten çok karlı bir teklifler olacak. Ona için çok fazla düşünmeyin. Hemen bu teklifleri kabul edin. Kart bunu diyor. Evet, biraz düşünürsünüz. Belki bu e, teklifler, teklifler kaçabilir. Ka- kaçırmayın. Bak, fırsatlarınızı kaçırmayın. Bir sürü beklemediğiniz yerde, beklemediğiniz ardından bir sürü para kazanabilmek, para kazanabilmek için bir sürü fırsatınız olacak. Bunları kaçırmayın. Çünkü büyük bir kar getirecek size. Bereket kartı. Bu tarotta bereket kartı. Burada diyor ki bize beklemedi bir yerde, beklemedi bir teklifler gelecek. Fırsatlar olacak. Bunla, mutlaka bunları kaçırmayın çünkü size büyük bir kar getirecek, bereket getirecek size. Evet, Balık burcu kariyerinde işinize geçiyorum. Bakalım neler çıkacak kariyer ve çalışma hayatınız. Evet, çalışma hayatı bir rekabet görünüyor arkadaşlar. Bir rekabet içindesiniz. Demek ki ne olacak? Bir pozisyon boşalacak. Bir yeri boş olacak. Ve bu pozisyon için bir sürü rekabetçi olacak. Ve herkes o pozisyona geçmek ister. Ama şansı sizin yanında. Bakar mısınız ne, ne ilginç, ne güzel çıktı. Şans, şans sizin yanında. Size bu fırsatı çıkacak. E, bu pozisyona geçmek isteyeceksiniz. Evet, bu rakiplerin, rakiplerinizi elemeniz gerekebilir. Buna cesaretli olmanız lazım. Ee, hazırlıklı olmanız lazım. Evet, aniden değil, hazırlıklı olmanız lazım ve bilgili olmanız lazım. Evet, kendinize tam teşekkürlü hazırlamanız lazım. Evet, bu pozisyon için bir demek ki iş e, kariyerinde bir pozisyon boşalacak ve bu pozisyona geçmek isteyeceksiniz. Ama bu pozisyona sen, sizden başka da bir sürü talepler olacak. Onun için bu pozisyonu geç ama şanssız, bak önemlisi nedir? Şans sizin yanında ama önemlisi bu şansını yakalamak. Onun için bu şansınızı yakalayın. Güzel bir boş pozisyon olacak.
E, ve bunu geçmesi için eline gelenleri yap-, yapmayın. Bunları bırakın. Başkaları şans, şansları bırakmayın. Başkaları şansını kaçırmayın. Onun için balık burcu bu boşalan pozisyona elinize gelenleri yapmanız lazım. Serbest meslekte uğraşıyorsunuz. Demek ki diyor ki kart, e, müşteri çekmeniz için bir sürü savaş, başka rekabetçilerle savaşlamanız gerekir. Ama yine söyledim, şans sizin yanında. Demek ki yeni bir şey yapmanız, belki yeni bir şey denemeniz lazım. Müşteriyi çekmek için e, çok fazla e, savaşlama, savaşmak gerekir. Çok fazla bu müşteriyle sizi kendinizle beğendirmeniz gerekebilir. Ve şans sizin yanında, bunu başarabilirsiniz. Sadece önemlisi bu şansınızı yakalamak. Şimdi sağlık konusuna geçiyorum. Evet, sağlık konusunda kader çarkı çıktı. Bu da diyor ki evet, bir, bir hastalıklar çıkabilir ama kolay kolay vücudun bunlara, bunlara karşı e, savaşır. Vücudunuzda kolay kolay her şeyi yenecek. E, bir ciddi sorunlar göremiyor. Sadece bazı bir bala, bağımlılıktan gösteriyor. Bir şey balık burcu, bir şeye, içkilere ya hmm, ne diyeyim, tütün mamulü, belki bir şey bağımlılığınız var. Bunlara kaç artık diyor bir şey karar vermeniz lazım. Bunlardan uzaklaşmak lazım size. Kartlarımız bunu tavsiye ediyor. Bunlara dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Beslenmenize dikkat edin. Kötü alışkanlıklardan uzak durun. Kötü alışkanlığınıza uzak durun. Çünkü bu kart bize bazı, herkese söylemiyor ama bazı balık burcular için çok fazla bir bağımlılıktan gösterir. Bu da biraz size vücudunda sanki biraz olumsuz etkiliyor. Ve bu Haziran ayı diyet yapmak istiyorsanız, evet, bu sizin için çok uygun bir aydı. Kolay geçecek. Kolay kolay zayıflayabileceksiniz. Şimdi ruh halinize bakıyoruz. Evet. Evet balık burcu, bakar mısın ruh hali? Bir yere kaçmak sanki istiyorsunuz. Evet arkadaşlar, ruh haliniz artık e, demek ki çok bir zor dönemi geçti sizin için. Bir sürü sıkıntı yaşadınız, bu kart bize söylüyor. Bazı kişiler belki size zarar verdi. Onun için artık vedalaş, bu geçmişinizi artık ilişki koparmak isteyeceksiniz. Başını alıp başka yere gitmek istiyorsunuz artık. Bilemeze, artık bilemeze ne olursa olsun artık geçmişinizde bir bağ, ruhunuz o geçmişinizi kurtarmak istiyor artık. Şeylerden uğraşmak istiyorsunuz, bu sorunlarına, e, bu belki doğru olmayan kişilerde artık ulaşmak istiyorsunuz. Çünkü çok acı çektiniz görüyorum burada.
Balık burcu ve ruhunuz artık bunlardan uzaklaşmak isteyecek. Bu sorunlarda artık kaçmak isteyeceksiniz ve gerçekten bunu başarabileceksiniz. Çünkü kart diyor ki evet, bazı şeylerde artık uzaklaşıyorsunuz, uzak ruh olarak e, uzaklaşacaksınız. Bazı bak nefsinize ne bazı kötü alışkanlığınız var diyor ve nefsinizi terbiye edeceksiniz ve nefsinizi elinizde tutabileceksiniz diyor. Artık nefsiniz, zaafınız neyse bunu kontrol altına bak burada. Burada imparator geldi. Artık diyor ki nefsi, ruhunuzu kontrol kendinizi elinize altı, elinize alın, kendinize toparlayın ve artık kendiniz ne zarar veriyorsa zararlı olanlar şey kendi için biliyorsunuz ve bunları artık size imparator kartı diyor ki artık bunları hayata çıkart ya da hayatı diyor düzene sok artık diyor. Bazı şeylerden vedalaşma zamanı geldi. Bazı şeylerden ayrılmam evet zor olabilir çünkü alıştığınız şeyler bu bu alışkanlık uzun zaman sizin yanında ve bunlardan size ayrılmak zor olacak ama bilin ki bu da sizin iyiliği için. Ve bazı şeyler evet artık ruhsal olarak bir dönüşler olacak. Artık kendini kendini değerinizi farkını bileceksiniz. Kendini e, kişiliğinizi e, tanıyacaksınız. Kendi değeri farklı bileceksiniz ve bazı şeyler de artık gerçekten uğraşmak istemeyeceksiniz. Artık size tatmin etmeyecek. Onun için bunlar da bir ruhsal olarak artık e, bağ koparacaksınız sanki, böyle söylüyor kartlarımız. Evet, geldik. Asla önemli kartımız bu. Hey, kaderiniz Haziran, Haziran ayı için hangi hediye sakladı, hangi hediye verecek? Evet, değnek üçlü. Bu aslında bir değil, üç hediye var. Bakar mısın? Değnek üçlü. Ya da bu ne olabilir? Evet, burada bir üç hediyeniz olabilir arkadaşlar kaderinizde. Ya da bir üç seçeneğiniz olabilir. Ya da bir ne diyeyim, bir üç fırsatınız olacak. Bak bilin ki üç tane fırsat mutlaka beni hatırlarsınız. Haziran ayı size üç tane fırsat verilecek. Bu da iş olabilir, para konusunda ya da bir yere seyahat da olabilir. Bir yere de gideceksiniz arkadaşlar. Güzel bir seyahat yapacaksınız. Hatta bazıları uzun bir yere, uzun bir yola gideceksiniz sanki.
Ama bilin ki size üç tane kaderin de sana üç tane fırsat verecek. Bunlar e, iyi değerlendir. Tavsiyeler, uyarılar ve tavsiyeler. Ay, uyarılar ve tavsiyeler. Bu kart diyor ki bize, anladığım kadar Balık burcu biraz sabırsız bir kişi. Her şey karışmak ister, her şey müdahale etmek ister. Ama bu kart size uyarıyor ki bak, bir yerde bir şey bekliyorsan, bir sonuç bekliyorsan müdahale etme, gidip insanlara pıhtırma diyor. Bırak zamanına bırak diyor, o duruma müdahale etme ve bil ki bu e, sana diyor, olumlu gelecek diyor, güzel gelecek. Ama buna müdahale edersen diyor her şeyi bozabilirsiniz diyor. Her şeyi alt üst ederse onun için biraz sabır göstermen, sabırlı olmanız lazım. Anladığım kadar hiç sabrınız yok. Bir şeye beklemeye sevmiyorsunuz bunu. Onun için bu kart çıktı bize. Onun için yok sabırlı olun. Bir şeye müdahale etmeyin. Her şeyi elinize atmayın. Bazen durumlara var. Bunları sizin müdahale etmeniz lazım. Her şey zamanında, kendi, doğru zamanda, doğru doğru yerde size gelir diyor. Bu size sonunda gelecek. Ama biraz sabır gösterin diyor. Ve ayrıca tavsiye kart diyor ki evet hayatınızla ilgili, geleceğinizle ilgili şu an diyor planlarınız varsa onlara diyor uğraşmayın. Şu an diyor şimdiye odaklanın diyor. Ve girdiğiniz yolunuzda sabit olun ve bu yolda sonuna kadar yürüyün diyor. Evet, bu yolda e, bir yeni bir şey başlanmaya düşünüyorsunuz. Belki yeni planlarınız var. Evet, bu diyor planlarınızı sabit kalın diyor ve sonuna kadar ilerleyin, anca böyle başarılı olursunuz. Sapmayın yolda diyor. Şu an diyor şimdiye odaklanın. Bu da İmparator kartı diyor ki evet şu an diyor şimdi hayatını diyor düzene sok. Bunu sana fırsat, e, kartlarımız sana bir fırsat olacak diyor. Ve bunu fırsatı mutlaka değerlendir. Hayatınıza düzene sokmak için mutlaka bunları değerlendir. Çünkü İmparator kartı diyor ki e, ayrıca diyor ki enerji bize neler veriyor? Hayatınızı artık bütün kaosları e, düzeltebileceksiniz. Her şey yerine, her şey planladığınız gibi e, planladığınız gibi her şey gidecek. Ama yeterince hayatınıza, çünkü bakıyorum burada size destek yok. Hiçbir destek yok. Sadece kendi hayatınıza kendini güvenmelisiniz. Çünkü baş, buradan hiçbir destek kartı çıkmadı size.
Çünkü anladığım kadar sizden başka kimseye güven, güvenmemelisiniz. Çünkü size kimse yardım edemez. Sizden başka hayatınıza kimse düzene sokmaz. Sadece sizsiniz. Ve bazı artık bir şey düzene sokmak gerekebilir. Evet sevgili balık burcu, falımıza sona erdi. Hoşça kalın.